Classroom'da tartışma soruları akış sayfasında yer almaktadır. Tartışma sorularını cevaplayabilmek için akış sayfasında ilgili soruya tıkladıktan sonra soruyu okuyarak sağ bölmede yer alan çoktan seçmeli seçenekleri kullanarak teslim et diyerek soruyu cevaplayabiliriz. Tartışma soruları çoktan seçmeli olduğu gibi yazılı olarak da istenebilir. Örneğin bilim nedir açıklayınız sorusuna yazılı olarak cevap vermek istediğinizde sağ taraftaki yanıtla bölümü alanına doğru cevabı yazabilirsiniz. Cevabı yazdıktan sonra teslim et diyerek soruyu cevaplayabilirsiniz.